Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği lezzetinde nefis bir börek tarifi hazırladım. Hem de akşamdan hazırlayıp sabah pişirebilirsiniz. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına sosunu hazırlamakla başlayalım. Sosu için uygun bir kabın içerisine iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı sütü alıyorum ve bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü iki yüz elli mililitredir. Sosu güzelce karıştırdım ve sosumuz hazır. Hemen kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Sosu hazırladıktan sonra kenara alıyorum ve içinde pişireceğim tepsinin tabanını yağlıyorum. Tepsinin tabanına şöyle bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldıktan sonra fırça yardımıyla tepsinin her tarafını güzelce yağlıyorum ve ilk yufkayı tepsinin tabanına seriyorum. Toplamda altı adet yufka kullanacağım. İlk yufkayı tepsinin tabanına serdikten sonra hemen iki üç yemek kaşığı kadar sostan yufkanın üzerine gezdiriyorum. Yufkanın her tarafına sosu yaydıktan sonra diğer yufkaları parçalayarak tepsiye diziyorum. Dediğim gibi toplamda altı adet yufka kullanacağım. İlk yufkayı tepsinin tabanına seriyorum. Geriye kalan beş yufkanın iki buçuk tanesini tepsinin tabanına, ortasına iç harcını yerleştireceğiz ve diğer iki buçuk tanesini de iç harcının üzerine gelecek şekilde, e, her defasında aralarına sostan sürerek tepsiye diziyoruz. Sosu kullanırken bolca kullanalım, azar azar dökmeyelim. Aynen videoda görmüş olduğunuz gibi sosumuzu bolca yufkaların arasına dökelim. İki buçuk adet yufkayı tepsinin tabanına her defasında arasına sostan sürerek dizdikten sonra şimdi de tam ortasına iç harcımızı yerleştireceğiz. İç harcı olarak ben yüz elli gram lor peyniri, elli gram kaşar peyniri ve yedi sekiz dal maydanozu bir kabın içerisine alıp güzelce karıştırıyorum ve, e, ortaya döküyorum. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Bu börekte ıspanak, pırasa, patates çok güzel oluyor. Dediğim gibi istediğiniz iç harcıyla bu böreği yapabilirsiniz. Bu arada peynir olarak da dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Böreklerinizi sadece lor peyniri kullanarak yapmanızı tavsiye etmiyorum. Sadece lor peyniri olunca lezzetli olmuyor. Lor peynirinin içerisine farklı peynirleri ekleyebilirsiniz. İlla kaşar peyniri olmak zorunda değil. Hatta eğer sadece lor peyniri varsa bir adet kuru soğanı yağda güzelce kavurun. İçerisine biraz karabiber, pul biber ekleyip peynirle karıştırın. O şekilde böreğinizi yapın.
Emin olun tadı efsane oluyor. İç harcını tepsiye dizdikten sonra iç harcının üzerine de iki üç yemek kaşığı kadar sostan gezdiriyorum ve geriye kalan iki buçuk adet yufkayı da aynı şekilde iç harcın üzerine diziyorum ve her defasında da arasına bolca sos gezdiriyorum. Bu arada eğer iç harcında soğan kullanacaksanız soğanı dilerseniz yemeklik doğrayın, küçük küçük, dilerseniz de piyaz bir şekilde doğrayıp o şekilde kavurabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bizzat denediğim için bunu da sizlere ısrarla tavsiye ederim. Ben bu böreği akşama doğru hazırladım ve, e, dolaba aldım. Bir gece boyunca buzdolabında beklettim. Ertesi gün pişireceğim. Sizler de aynı şekilde hazırlayabilirsiniz. Emin olun dinlendiği zaman börek çok daha lezzetli oluyor. Bütün yufkalar bitti. Tepsinin tabanındaki, e, yufkanın kenar kısımlarını da tam ortada birleştirdim ve geriye kalan diğer bütün sosu, e, yufkaların üzerine döktüm. Düzgünce yaydım ve dilimliyorum. Dilimledikten sonra tepsinin üzerini kapatacağım ve buzdolabına alıp bir gece buzdolabında bekleteceğim. Siz dilerseniz bekletmeden de bu böreği pişirebilirsiniz. Ben akşama doğru hazırladığım için, e, gün ışığı olmayacağından dolayı ertesi güne kaldırdım ve ertesi gün pişirdim. Dilerseniz bir gün bekletin, dilerseniz de hemen pişirebilirsiniz. Ayrıca dilerseniz bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini güzelce streçleyip derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz ve dilediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Bir gece boyunca buzdolabında üzeri kapalı bir şekilde beklettiğim böreğin üzerine bir şişe maden suyunu döküyorum ve fırına pişmeye gönderiyorum. yüz seksen derece önceden ısıtmadığım alt üst ayar fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda elli beş dakikada pişti. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Fırını önceden ısıtmadığım için elli beş dakikada pişti. Eğer fırınınız önceden ısınmışsa muhtemelen kırk beş ila elli dakika arasında pişecektir. Ve böreğim pişti, fırından çıkarttım. Lezzetini sizlere anlatamam. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek bu böreği mutlaka yapın. Emin olun favori böreğiniz olacaktır. Ben böreklerimi yıllardır bu şekilde yapıyorum ve herkes el açması zannediyor. Su böreği lezzetinde muhteşem bir börek oluyor.
Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere hazır yufkalarla su böreği lezzetinde muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. Bu anlamda yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.